İzmir'de "Babaanne ben sütçünün oğluyum, annem manda yoğurdu yaptı sana da getirdim" bahanesiyle evine girdiği yaşlı kadını tırnakçılık yöntemiyle dolandıran S A, güvenlik kamerası görüntülerinin ortaya çıkması üzerine polis tarafından yakalandı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli, çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Ben buraya gelen sütçünün oğluyum. Ee, Fatma teyzemler ben hepsine söyledim. Cumartesileri sütün, yumurtan, sebzen, köy ekmeğin anam yapıyor. Ben de buralara getiriyorum müşterilerime de. Komşular söyledi, oğlum teyzene de söyledi, o inip çıkamaz. Onu da ziline bas, ona da haber et dediler, tamam mı?
Oldu oğlum, olur. Tabii tabii tabii.
Yalnız cumartesileri geliyorum. Bugün de manda yoğurdu yaptı anam. Komşular hep deniyorlar birer tane. Sana da getirdim. Tamam mı? Hepsine bıraktım denemeniz için.
Çok teşekkür ederim çocuğum.
Çok rica ederim anne. Abla bir kap getir, tencere getir.
Sağ olasın. Teşekkür. Bir tane daha ver bana.
Babaanne sen altı yüz derece.
Tamam.
Sen altı yüz derece.
Ne kadar oldu?
Sen altı yüz derece.
Ne kadar oldu?
Bunlar onluk.
Aa, çok üzüldü.
<laughs>
Ay valla çok üzülüyorum oğlum. Sağ ol.
Bak şunlar onluk bak. Şunu şöyle şunu şunu şu şunu şunlar aman babaanne şunlar al.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh.
Şunları koy oraya. Şunları al. Şunları geri koy. iki yüz, dört yüz, iki yüz daha verelim. Hah. Manda yoğurdu. Tamam mı? Çok güzel. Oo, akıllara zarar.
Oldu oğlum, çok teşekkür ederim.
Rica ederim anne.
Sağ ol.
Abla boşalttın mı?
Boşalttım hocam. Hadi yıkayın.
Yok yok yıkama evet. Yok yıkama.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl? Tadı güzel mi?
Tatlı tatlı.
Anne! Anne! Bak, bak ablam yoğurdu nasıl beğendi?
Anneciğim sonra. Oldu oğlum.
Nasıl beğendi bak.
Tamam. Helal olsun.
<laughs> Helal olsun.
Sağ ol. Tamam tamam.
Hadi görüşürüz.